Sokaklarda yürüyerek devam edeceğim. Canlı yayına sokaklarda yürüyerek devam edeceğim. Siem Reap sokakları diye başlık attım. Bir şöyle bir saat falan bir yürüyüş yapacağım. Bu yürüyüş esnasında canlı yayınımızı canlı yayınımıza devam ederiz. Arkamda güneş var. Şu güneşten bir kurtulayım. Önümde de bir pazar yeri var. Önce bir pazara bir girelim çıkalım. Evet. Buradan bir pazara dalalım. Capcanlı. Bu pazar hemen Pub Street'in arkasındaki pazar. Oraya girdim. Burada biraz dolaşalım. Şöyle bu şekilde. Sorry. Manavların olduğu bölüm burası. Buradan ne tarafa geçelim? Şöyle bujitelerin, buji yani hediyelik eşyaların olduğu bölüme geçelim. Oralarda ne var ne yok onlara bakalım. Şuradan dalalım tekrar. Oh! Basamak varmış. Evet. Say hello.
Yes.
Evet. Capcanlı Siem Reap sokaklarında yürümeye devam ediyorum gençler. Bugünkü canlı yayınımızı bu şekilde açtım. Bakın burada bir gümüşçü var. Taşlar var. Şöyle incik boncuk. Hello. <laughs> Şu sokaktan devam edelim. Nasılsınız? Görüşmeyeli iyi misiniz? Karaman Ermeni'ye selam Mustafa. Hello. Takıcıların bol olduğu bir yere geldik. Şurada saatler var. Saatlere bakalım. Burada yine hediyelik eşyalar var. Şöyle. Hello.
Hello.
<laughs> Utangaç çıktı. Merhaba Gürbüz. Selamlar. Bugün arkadaşlar Siem Reap sokaklarında yürüyüşe çıktım. Bu yürüyüş esnasında canlı yayın açtım. Bu canlı yayını yürüyüş yaparken sizlere aktaracağım. Bir yere oturmadım. Bakın şu anda da hediyelik eşyalarda böyle hani kumaşların bol olduğu bir alana geldik.
Fiyat etiket olan bir ürün görürsem fiyat da gösterebiliriz ama herhangi bir fiyat yok. Evet. Ömer abim demiş Erkan Taşkın. Eyvallah Erkan'ım. Selam vermiş hepimize. Aleyküm selam. Burada yine bir takıcı var gençler. Şöyle. Evet, pazardan çıkıyorum. Sokağa geçeceğim. Sokakta yürümeye devam edelim. An itibariyle pazardan çıktım. Haydi bakalım. Size bir kıyak geçiyorum. Bugün capcanlı Siem sokaklarından yayın açtım. Abi hava kaç derece demiş. Şu anda otuz derece civarında hava. Burada hava genelde öyle otuz otuz üç derece civarında. Bu günün bu saatlerinde saat şu anda dört gibi. Öğleden sonra dört gibi. Yani gündüzleri otuz derece, otuz iki derece, otuz üç derece, otuz derece öyle oluyor. Satranç öğreniyorum sormuş bu soruyu. Ona da cevap vermiş olduk. Bu Güney Asya videolarını seyreden arkadaşlara şimdi bir mekan göstereceğim. Bilirler. Evet. Bu Elia. Elia ile alakalı YouTube'da bayağı bir video izlemişsinizdir. Şu anda Elia'nın hemen yanından geçiyorum. Eyvallah satranç oynuyorum. Hello.
Hello, okay.
<laughs> I am motorbike, thank you. Evet. Devam edelim. Hemen yanımızda akşam için bir mangal yanmaya başlamış. Akşam hazırlığı yapıyorlar. Etraf tuk-tukçularla dolu. Seret, Seret Phone Shop. He, hi me demiş. Evet benim demiş galiba. Merhaba benim demiş. İngilizce mi yazmış? Sarp. Merhaba Sarp. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bugün Siem Reap sokaklarını canlı canlı geziyorum. Bakın size ilginç bir şey daha göstereceğim. Hello sir.
Hello.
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 Sorry, I am so sorry.
You should do it.
Yeah, yeah, yeah. Thank you. Gördünüz mü? Elia bir ma şey e, ne denir ona, restoran. Türk Yunan yemeklerini çıkarıyor. Bayağı da bir meşhur restoran, ünlü bir restoran. E, fiyatları falan da iyidir yani. otuz kırk dolara falan doyarsın ancak. Ama çok e, güzel ürünler çıkıyor oradan. Az önce ayaklarındaki nasırları balıklara yedirttiren iki tane turiste şahit olduk. Evet. Siem Reap sokaklarında yürümeye ve turlamaya devam ediyoruz.
Yayına ilk defa gelen arkadaşlara bilgi vereyim. Arkadaşlar benim adım Ömer. Kamboçya Siem Reap'e yaklaşık bir yıl üç ay önce taşındım. Burada yaşıyorum. Burada evlendim. Burayla alakalı YouTube'a videolar üretiyorum. Ara sıra bu şekilde canlı yayın açıyorum. Şu anda bir tane masaj salonundan geçiyoruz. Bakın şurada masaj fiyatları. Hello. Just luck. Sorry. Hello. Say hello.
Hello, hello.
Evet. Bir tane masaj salonunun önünden geçtik şu anda. Erkan'ım teşekkür ederim. Çift tık diye hatırlatmış Erkan. Erkan'ım her zamanki gibi cefakar Erkan'ım hatırlatma yapıyor. Evet. Şu anda biraz daha yerelin ağırlıklı olduğu bölgeye geçiş yapıyorum. Yunus sanıyorum Tayland'daymış. Tayland'la alakalı bir orada bir şey yazmış. Tayland'dayım mı demek istemiş tam anlamadım. Soru varsa soruları da alabilirim arkadaşlar. Soru gelirse soruları da alabilirim. Flower of India. Burası Hindistan yemekleri çıkaran mağaza. Henüz açılmamış daha. Muhtemelen akşam açacak. Siem Reap sokaklarından dünyadaki beni izleyen tüm takipçilerime selam olsun. Böyle de bir güzellik yaptım bugün. Hadi bakalım. Bedavaya hizmet gençler. Gençler bakın bu portakalın bir çeşidi. Şu soyulmamış hali, şu soyulmuş hali. Turunçla portakal arası bir tadı var. Benim çok hoşuma gidiyor. Genellikle haftada bir tane alıp yiyorum. Ayakları balıklara sokmak sakat iş. Birisi bir mikrop kapmış. Maalesef ölmüş enfeksiyondan ne tür? Bunlar şehir efsanesi Ümit. Böyle bir şey yok. Abi burada genleştirilmiş tarım perliti satılıyor mu? Tarım perliti ne demek onu bilmiyorum. O yüzden sana net bir cevap verme şansım yok. Evet. Şöyle bir cadde var. O caddeden o caddeye girmedim. Direkt yukarı geçiyorum şimdi. Varsa topraklara karıştır abi demiş ama ne olduğunu bilmiyorum ama ben şeyi toprakları dostum şeyden aldım ben. Ee, özel e, kompost mu diyorlar ne diyorlar öyle bir e, hazırlanan bir yerden aldım. O yüzden içindeki mineral ondan sonra vitamin dengesi gayet orantılı. Hiçbir şey karıştırmaya gerek yok. Aleyküm selam Turgut kardeşim. Dostlarım bugün Kamboçya'da Siem Reap şehrinde sokakta yürürken canlı yayın açtım. Bu şekilde size ulaşmak istedim. Bedavaya canlı yayın yapıyorum. Bakın bunlar da yerel mutfak yemekleri. Hello. Sorry. <laughs> Yes, Siem Reap food, yes. Bunlar yerel insanların yedikleri yemekler. İçinde en az on beş yirmi çeşit yemek var orada. O kazanların içerisinde gördüğünüz. Ben de bazılarından yiyorum ama hepsini hala yiye-, yiyebiliyor, yiyorum desem, e, çok doğru söylemiş olmam. Hem suyu bünyesinde tutar hem de toprağı sıkıştırmaz demiş. Yok, gayet yumuşak. Toprak toprak diyeyim. Gayet iyi. Hatta iki tane ürün çıktı. Bugünkü yayınladığım videoyu seyretmişsinizdir mutlaka. İki ürünümüz çıktı. Hangileri çıktı? Ee, neydi? Maydanoz çıkmadı. Ya işte iki tane yeşillik çıktı. İsimlerini hatırlayamadım şimdi. E, muhtemelen iki üç gün sonra diğerleri de arkasından gelir. Bir tane kavun aldım bugün. Bir de marul aldım. Genişletiyoruz bahçeyi. E, marul ve kavun da dikeceğiz. Gürbüz demiş ki Ömer abi sen çok bahsettin ama geri gelelim biraz. Pub Street'e motorla beş dakikaya da Wat Pho'da şu an yine de yüz elli iki yüz dolara kira bulma şansımız var mı acaba? Bir oda, bir salon, mutfak, banyo gibi sizin eve benzer. yüz elli iki yüz dolara çok zor Gürbüz. Yani, e, konforundan ödün vermek istemiyorsan iki yüz elli dolar, ortalama bir iki yüz elli doları gözden çıkarman gerekiyor. Topraksız tarımda kullanılan malzeme demiş. Tamam dostum. Eyvallah. Hakan bize el sallamış. Hakan'ım teşekkürler. Abi biz gelsek yemeklere alışana kadar on kilo veririz sanki demiş. Yok yok verilmiyor ya. Ben, ben kilo aldım daha aksine. Vallahi öyle olmuyor. Tam ters oluyor. İzmir'e selamlar Bülent. Dostlar, Siem Reap sokaklarında şu anda yürüyorum. Siem Reap sokaklarından size yayın açtım. Canlı canlı sokakları gösteriyorum. Bugün de böyle olsun dedim. Pazara kadar yayın açmamayı düşündüm ama dayanamadım, açtım. Merak ediyorlardır diye. Bakın şu anda Kanada Bank'ın önünden geçiyorum. Bu banka Kanada Bank. Şöyle biraz geriden profilden alayım. Şöyle Kanada Bank burası. Ama benim çalıştığım banka değil. Benim çalıştığım banka A B A Bank. A B A. A B A Bank'la çalışıyorum ben. Kanada Bank'ın önünde şöyle bir tane aslan mı bu? Kükreyen aslan mı? Ona benzer bir şey. Öyle bir heykel var. Ne tarafa gidelim? Şöyle devam edelim. Evet. Abi orada turp var mı? Muhteşem bir turpu var Erkan. Türkiye'deki turpa, turpu e, döver. Öyle söyleyeyim. Şuradan karşı geçelim, güneş gözüm oluyor. Yani Türkiye'deki turp halt etmiş yanında. O derece güzel. Soldan motorlar geliyor arkadaşlar. Sağdan araçlar geliyor. Ama şöyle şu motorlardan hemen şöyle bir dalayım. Biraz yavaşlayayım. Evet. Geçmeyi başardık.
Eyvallah Sarp. Sarp beğeni yapalım arkadaşlar diyor. Sarp'ı dinleyin gençler. Biz soğukta donuyoruz. Sen keyiflisin ne güzel demiş. Murat. Murat. Coğrafya <laughs> kader diyeyim o zaman. Ayıp kaçmasın ama. <laughs> Abi Kampot gezisi yapmayı düşünüyor musun demiş. Satranç öğreniyorum. Dostum gelecek ay e, Kampot'a gideceğim. Orada bir dostum arkadaşım var. İki defa beni ziyarete geldi. İadeyi ziyarette bulunmaya gideceğim oraya. Git, gittiğimde iki, ortalama bir veya iki gün orada kalırım. Kaldığım zaman zarfında da orada videolar çekeceğim. Az. Buyurun. Tamam. Ee, mesaj geldi de videolar çekeceğim ama gideceğim. Yani bir ay veya bir buçuk ay sonra oradayım. Bayım. Bayım. Ne yapıyorsun?
Oo Ömer Agacığım. Aa, beni kayda mı alıyorsun?
Canlı yayın. Canlı yayın. <laughs> Vallahi iyiyim ya, sen nasılsın?
İyi tamam, ne haber? Çok şükür. Bir geldim bir daha da iletişim koptu.
He?
İletişim koptu diyor.
Ya e, yengem geldi. Şimdi rahatsız etmek istemedim sizi.
Ha.
İstiyorsan gelir giderim yani, ziyarete giderim.
Biz yarın Kampot'a gitmeyi düşünüyoruz. Ya rezervasyon yaptık orada. Biraz dalgamızı geçelim.
İşe oraya gitti şimdi. Ferdi oraya gitti.
Ha biliyorum, görüyorum şey paylaşımları.
Ferdi orada.
Ha.
Ben de bir buçuk ay sonra gideceğim.
Ha.
Orada bir arkadaş var benim. Hatta şimdi onu konuşuyorduk.
Oradan da oradan da şey Şubat'ın on altı on gezmeye üç ay yine.
Yayındakilerle. Ha gezmeye.
Ha.
İyi güzel. Tamam.
Öyle işte.
İyi.
Tamam abi.
Var mı isteğin?
Yok, Allah razı olsun senin.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz.
Yengem merhaba. Evet gençler. Adnan abiye rastladım yolda yürürken. Adnan abi videolardan hatırlarsınız. Yüksel aleyküm selam. Erkan demiş ki abi Tomorrow nerede? Tomorrow yakınlarda bir yerde. Onu bıraktım. Yani e, gençler Tomorrow benim motorumun adı. Yeni gelen gençler onu soruyor Gürbüz. Yok Gürbüz değil. Erkan soruyor. Yakınlarda bir yerde ama şöyle bir, bir saat falan yürüyeceğim. Bu bir saat zaman zarfını da size sokakları göstermek için canlı yayın açtım. Her şey sizin için gençler. bir dolar hep dört bin Kamboçya riyali. Acaba ev kiralarına yıllık mı zam yapılıyor? Yüzde kaç gibi bir zam yapılmıyor. Anlaşmayla girdikten sonra sözleşmeyle o artık o şekilde kalır. iki yüz elli dolara mı anlaştın gibi? iki yüz elli dolar kalır o. İki, bir sene sonra iki yüz altmış dolar olacak diyen olmaz. Eyvallah Bülent. Gerçekten Adnan abimiz iyi bir insandı. Satranç oynuyorum. Çok küçük değilmiş orası demiş. Tabii ki küçük değil. Burası yaklaşık üç yüz üç yüz elli bin insanın yaşadığı bir şehir. Ortalama Avrupa'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan emekli insanların da kozmopolit bir şehir. O da hediyelik eşyalar var bakın.
Böyle gençler. Evet. Kulak misafiri Ömer abi muson yağmuru döneminde kendini rahatsız etmeyecek, kamerayı koruyacak şekilde bir canlı içerik beklerim. Daha çok var ona. Nereden baksan bir ne kadar zaman var? Yan tarafta tadilat tamirat var. Çok ses geliyordur. Kusura bakmayın. Bir beş altı ay var ona. Abi motoru kilitliyor musun yoksa gerek yok mu? Gerek yok. Gençler bakın. Şu bayan giysisi bir dolar üç dolar arası diyor. Yine tişört var. bir dolar üç dolar arası diyor. Bakın şu gömlekler dört dolar. Bakın şu malzemeler, spor malzemeleri bir tanesi dört dolar. Şu tişörtler görüyor musunuz? Bir tanesi dört dolar diye devam ediyor. Bakın orada iki dolara tişörtler var. Çantaların bir tanesi üç dolar. Evet, burada da gençler bir tane eczane var. Kamboçya'da eczane nasıl? Görün istiyorum. Bakın burası eczane. Bu eczaneye girdiğimizde alacağımız ilacın ismini söylememiz yeterli. Reçete sormazlar. Verirler ilacı. Fiyatları da çok pahalı değil. Thank you sir. Fiyatları da çok pahalı değil. Hataylı hemşerimi de tebrik ediyorum. Sanatkar bir adam. Tek başına çalışıyor üstelik. Eyvallah. İyi bir abimiz. Kral sen tanıdığım en iyi Suriyelisin. Suriye seninle gurur duyuyor. İyi ki varsın demiş. Evet. Makaleyi İzmir Marşı'yla uğurluyoruz. Bugün İzmir Marşı'yla uğurladığımız ilk katılımcımızı göndermiş olduk. Başka İzmir Marşı'yla uğurlanma hevesi olan varsa böyle cart curt mesaj yazabilir. İnternette donuluyor ve seste sıkıntı var biraz Ömer abi. Şimdi sokaklarda dolaştığım için oluyor bu. O yüzden kusura bakma. Say hello. Türkiye.
Okay, hello.
Gençler bunlar masözlerimiz. Evet. Nasıl, keyif alıyor muyuz? İyi miyiz? Buradan dönelim. Karşıya geçelim, dönelim buradan. Hello.
O da masördü gençler.
Şimdi ben dışarıdayım. Otele geçince arayayım.
Merhaba.
Ah, merhaba. Murat ben abi.
Ömer ben.
Seni geçenlerde izledim bile bir haftada da. Nasıl abi?
Eyvallah. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi valla biz de geldik.
Canlı yayındayım. Merhaba demek ister misin?
He tamam. Hadi boş ver.
Tamam.
<laughs> Bizim arkadaş söyleriz.
Boş verdim. Nasıl keyifler?
İyi abi geldik buraya.
İyi.
Gezmeye baktık. Sende numaran var mı?
Var.
Sana kaydedeyim abi de.
Ee, şöyle yapalım. Canlı yayında numaramı vermeyeyim ben.
Tamam. Yazabilirsin.
Sen yaz, ben yazayım.
Ha sana göre. Sen de dediğini sormuyorum. Ama millet sen dediğin gibi kültürünü kötülüyor ha. Abi doksan mı şu anda?
Yes.
Ha tamam. Tamam.
Merhaba hemşerim.
Merhaba.
Canlı yayına merhaba demek istersen merhaba de. Ömer abiye şey,
Ömer abi nerede? Merhaba. Kamboçya'dan saygılar.
güvenli şehir falan şey yap.
E, tabi tabi güvenli şehir bura. Bura öyle korkutulduğu gibi insanlar bizi çok
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tayland'a gittik abi.
bize neler anlattılar ya.
Evet.
Yok oraya gitmeyin.
Ver abi ben biraz orada konuşayım ya.
Yok oraya gitmeyin.
Al konuş.
Yok oraya gitmeyin. Bilmem ne.
Vallahi bura öyle denilen yer gibi değil.
Anam dedim geldim. <laughs> Adam mı sanıyor? Bizi yiyecekler ya.
Bura gayet güvenli,
Yani.
Sen nasıl bir hafta şöyle bir haftada on güne bakıyorum buraya.
hoşgörülü bir yer. Hiçbir problem yok.
Bir Feride bir sen yapıyorsun mübarekler.
Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz buraya.
Ama herkes birisi koyusun kalıyor abi. Şuna söyleyeyim ya bir
Biz üç gün önce geldik.
Yok, ben ne
köpek amına koyayım.
Tayland'dan geldik.
videolarda ne konuşmalarda kimseyle alakalı bir kelime konuşmam ben.
Tayland'a indik Bangkok'a. Bangkok'tan ee,
Benim.
Bir tanesine bir yapmışsın bir yorum bilmem da gördün mü?
Pattaya'ya indik. Pattaya'dan e, üç gün orada kaldık.
Girme ona.
Ya o bazen bazen iyice kızdırırlarsa yapıyorum ama
Akabinde dedik. Kamboçya deyince insanlar ee, nedense burayı kötülüyorlar ama bura öyle kötülenecek bir yer değil.
O zaman bile yapma abi. Yani ben daha güzel. Bak çok güzel uygulama. Kendini.
Bura gayet çok güzel bir yer bura.
Ha. Sen de böyle on bin lira şey al, minilerden al.
Hiç şey değil.
Bir şeylerden. Kullanıp daha güzel.
Hani hayat ucuz burada.
yok, var şey var.
Her şey güzel.
Kamera var.
Ben gerekli gerekli yere kadar
Eyvallah.
Evet, ben
Tamam.
konuştum yani abi.
arayacağım mesela.
Tamam, numarayı verdin.
Ha, biz de şeyde
Görüşürüz.
Abi saygılar.
kalıyoruz, derste kalıyoruz. Van der, Van Ders Festival var ya orada kalıyoruz.
Nerede? Tanımıyorum.
Orada.
Hemen burada.
Türk mü?
Yok, şey İngilizlerin, Almanların.
Evet, çok güzel. İyi.
Üç kişi kalıyoruz orada.
Tamam. Tadını çıkarın.
Tamam.
Ararsan görüşürüz. Tamam.
Tamam abi.
Gençler, gördüğünüz üzere sokakta Türk vatandaşlarıyla karşılaşabiliyoruz. Onlarla merhabalaşabiliyoruz. Zaten gelen insanlar beni tanıyor. Evet, önce bir yorumlara bakalım neler olmuş neler olmamış. Beğeni yapalım demiş. Çok güzel Ömer abim. Emeğine sağlık demiş. Gürbüz. Ömer abi, Arjantin, Brezilya ve Kamboçya'yı inceliyorum. Yerleşmek için kısmet, umarım bir gün görüşürüz. Hayırlısı diyelim. Aklımda tek soru, miras hukuku açısından Kamboçya nasıl? Sarp. Ben sana kendi miras hukukumdan bahsedeyim. Benim yaşım elli beş. Bakarsın bir yıl yaşarım, bakarsın on yıl, bakarsın on beş yıl, bakarsın yarın giderim. Gittikten sonra benden kalan var ya, ne olmuş ne olmamış benim umurumda değil. Hukuku da umurumda değil. Çünkü artık ben hiçbir şey hissetmiyor olacağım, bilmiyor olacağım. Zaten talan diyorlar geriye kalanlar. Miras yediler. O yüzden e, bu tip, bu tip şeylere ben takılmıyorum.
Eyvallah Cengiz'in başarılar dilemiş. Ozan Er, aylık ne kira veriyorsun? Yanındakiler turist mi, temelli mi geldiler? Onlar gezmeye gelmişler buraya. Tesadüfen sokakta karşılaştık. Beni de tanıyorlar. O yüzden merhaba dediler. Ben aylık ortalama aylık iki yüz yetmiş dolar para veriyorum e, barındığım eve. Elektrik, internet, kira, su, çöp parası hepsi içinde. Abi Ankaralı mı? Hiç bilmiyorum. Dedim ya, tanımıyorum ikisini de, tesadüfen karşılaştık. Bilmiyorum dostum. Abi tahmini orada yaşayan Türk sayısı kaç sence? Geriye sormuş biraz önceki soruyu. Erkan, bu sorunun net cevabını da bilemem. Şu an herhalde bir seksen yüz kişi olduk. Kadir Erses, iyi günler Ömer abi. Londra'dan selamlar sevgiler demiş. Aleyküm selam, iyi günler. Evet gençler, ek bu şekilde bir desteğiniz olmuş olur. Yani çift tıklatın, beğenin, yapın. Facebook'ta, Twitter'da paylaşın gençler. Sanırım şimdi düzelmiştir. Problem evden arkadaşlar. Yani bulduğu internete bağlanıyor. Bağlanınca da yayın haline gidiyor. Ne zamandır oradasın? Aylık yaşam masraf ortalaması nedir? En sonki soru buydu. Bir yıl üç aydır buradayım. Aylık ortalama beş yüz altı yüz dolar benim kendi masrafım var.
Bah, il fait chaud en France, il fait chaud avec.
Evet gençler. Ben kapatıyorum bunu. Wi-Fi yüzünden artık kitle dağıldı. Bu şekilde sokaklardan bir canlı yayınla ileriki zamanlarda yaparım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın gençler.